Bugün e, sütür atma teknikleri hakkında bilgi vereceğiz. Bunun için bir maketimiz var. Maketimizin ön kol anterior yüzünde bir kesisi var. Yaklaşık dört santim çarpı bir santim büyüklüğünde bir kesi. Bu keside e, sütüre etmeden önce öncelikle tendon muayenesini yaptık. Tendonlarda bir e, hasar olmadığını gördük. Bunun üzerine sadece cildi kapatarak e, sütürasyon işlemini gerçekleştireceğiz. Mesela çünkü bunu niye söylüyoruz? Bazı e, yaralar e, sütür atmadan sekonder iyileşmeye bırakılmalıdır. İşte bu nasıl bir şey olabilir? Tendon kesitlerinde eğer e, sütür edilecek şu yüzlerde eğer bir inflamasyon varsa sütür attığımız zaman bu inflamasyonu diğer alt dokulara kadar e, yansıtacağımız için, oralara bulaştıracağımız için bu tür durumlarda kesi sütürasyonu yapmayız. E, şu, bu hastamızda şu an e, tendon muayenesi normal. Herhangi bir inflamasyon olmadığı için sütüre edeceğiz. Öncelikle sütürasyon işlemini e, cerrahi alanı e, antiseptik solüsyonlarla, biz burada bat-, batikon kullanıyoruz. Antiseptik solüsyonlarla yara bölgesinde dikeceğimiz, sütüre edeceğimiz bölgenin e, antiseptik solüsyonlarla boyuyoruz. Bunu daha çok dairesel hareketlerle yapıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra artık e, analjezik, e, hastanın ağrı duymaması için analjezisini sağlıyoruz. Bunu da yaparken her iki yara dudağına mümkün olan en küçük e, çapta iğneyle hastanın canını e, acıtmayacak şekilde, ağrısını en aza indirecek şekilde uyguluyoruz. Bunu uygularken de mümkünse otuz derece açıyla giriyoruz. Öncesinde enjektörün pistonunu geriye çekiyoruz. Çünkü vasküler bir yatağa bu anestezik maddeyi vermememiz lazım. Test edip ondan sonra yara dudaklarını şekildeki gibi enjekte ederek analjeziyi sağlıyoruz. Analjezik madde enjekte ettikten sonra daha ön-, sonra sütüre edeceğimiz alanı steril yeşil örtüyle kapatıyoruz. Bu şekilde sterile ettiğimiz, sütüre edeceğimiz alanı mümkün olduğunca kenarlarından kapattıktan sonra artık sütürasyon işlemine başlayabiliriz. Bunun içinde, e, bizim öncelikle sütür atma setimiz var. Bunun içinde ne olur? İşte iğneyi tutabilmemiz için bir portegümüz.
İğneyi karşıdan karşılayabilmek için bir penset. Bu e, dişli penset dediğimiz penset. Bunun ayrıca e, şu dişlerinin olmadığı dişsiz pensetlerimiz de var. Yine aynı şekilde yarayı karşılamak için e, pensetin bir farklısı orta kaba penslerimiz var. Bir de sütüre ettiğimiz al, e, ipi kesmek için makasımız var. Sütürasyonu neyle yapıyoruz? Sütürasyonu e, tabii ki sütür materyalleriyle yapıyoruz. Bazı sütür materyalleri iki çeşittir. Eriyebilen ve eriyemeyen sütürler diye. E, biz şu an e, cildi dikeceğimiz için erimeyen e, materyallerden, sütür materyallerinden ipek ve polipropilen dediğimiz pro, e, prolenle sütürasyonumuzu yapacağız. Ve iğnelerin uçları da keskin ve yuvarlak diye ayrılır. Yuvarlak e, iğneleri biz daha çok e, batın cerrahisinde, iç organlarda kullanıyoruz. Ama cilt gibi şu anki yapacağım sütürasyondaki gibi cilt dikeceğimiz zaman keskin kullanıyoruz. Öncelikle sütür, sütürümüzü açıyoruz. Sütürümüzü açtıktan sonra portegümüze yerleştiriyoruz. Portegüyü yerleştirirken de şu gördüğünüz iğnenin üçte ikilik kısmından tutuyoruz. Şu şekilde. Ve portegünün ucuyla tutuyoruz. Ve e, kilitliyoruz. Kitleme işlemi de şu şekilde. üç tane dişi vardır. Bunu bu şekilde zaten sesten de anlayabiliriz. Daha sonra yara dudaklarından bir tarafı dişli pensetimizle şu şekilde kibarca tutuyoruz. Ve yaklaşık sıfır virgül beş santimden şuradan, yani beş milimlik bir alandan geçiyor, geçiyoruz. Çok çeşitli sütür teknikleri var. Ben şu an özellikle birinci basamakta bu tür e, ekstremite e, yaralarında kullanacağımız matris dediğim sütür tekniğini öğreteceğim. Şu şekilde yara dudağını aldıktan sonra sıfır virgül beş santim geçtikten sonra şu şekilde portegüyü gevşetiyorum. Pensetle iğneyi karşılıyorum. Karşıladıktan sonra tekrar iki bölü üç arka kısmından kilitliyorum. Tekrar geçiyorum. Tabi biraz daha derin. Geçtikten sonra sütürümüzü tekrar karşı yöne geçmek için bu sefer ters şekilde iki bölü üçlük iğnenin iki bölü üçlük kısmından kilitliyorum. Yalnız bu sefer daha öncekiler derin olduğu için bunu sadece cilt altından çok güzel geçiyorum. Bu şekilde güzel geçtikten sonra Çıkıyorum. Tekrar pensetimle yön veriyorum. Tekrar çok yüzeyel şekilde cildin altından çıkıyorum. Bu şekilde geçtikten sonra portegüyle de bunu elle de bağlayabiliriz. Portegüyle de bağlayabiliriz. Şu şekilde düğümümüzü atıyoruz. Evet. Bu şekilde ipleri de yaklaşık bir santimlik kısımdan kesiyoruz ve bu şekilde bir matris sütür atmış oluyoruz. Şimdi matris sütürü anlattıktan sonra, yani matris sütür çok kullandığımız bir sütür tekniği. Diğer bir sütür de yüzeyel sütürlerde attığımız şekliyle yine matrise benzer şekilde, e, yine iğnemizi portegümüzün iğnenin iki bölü üçünden tutup kilitleyecek şekilde taktıktan sonra yine cilt altından geçiyoruz görüldüğü üzere. Portegümüzü bakın gevşettim. Pensetle portegümüzü karşıladım. İpimizi çekiyorum. İpi çektikten sonra tekrar portegümüzü iğnenin iki bölü üçünden kilitledikten sonra karşı kenardan geçeceğiz. Yine aynı şekilde penseti, e, yara dudağıyla tuttum, kavradım. Geçtikten sonra tekrar portegüyü gevşettim ve portegüyle tekrar ipimizi aldım. Bu sefer tekrar matristen farklı olarak bu kenardan diğer kenara geçmedim. Direkt düğümümü atacağım. Düğüm atmak için de öncelikle ipin iki ucunu şu şekilde yaptıktan sonra bir ucu boşta, diğer ucu iğnenin olduğu taraf. Portegümle şöyle bir tur attıktan sonra boşta olan ipi portegün ucuyla tutuyorum ve ipin kenarlarını ters yönde şu şekilde çekiyorum. Şu şekilde de kilitliyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Yine ipi portegüye sardım. Boştaki ucu tuttum.
Boştaki ucu tuttum. Yine her iki iğnenin şey ipin olduğu uçları ters yönde çektim. Yine düğümü kilitledim. Bu işlemi bir kere daha yapıyorum. Yine portegüyü sardım bir tur. Boşta olan ipin ucunu tuttum. Portegü ile beraber yine zıt yönde çekiyorum. Ve düğümümüz tamamlanıyor ve yaklaşık bir santim kalacak şekilde de ipimizi kesiyorum. Bu iki teknik zaten yani büyük oranda e, sütürasyonda özellikle birinci basamakta işimize yarayacak tekniklerdir. Sütürasyon işimiz, işlemimiz bittikten sonra tekrar e, cerrahi alanı batikonla, yani bir antiseptik solüsyonla sildikten sonra üzerine sponge dediğimiz gazlı bez, steril gazlı bezi koyduktan sonra pansumanımızı yapıyoruz. Ve hastayla daha önceki tetanoz öyküsünü konuşarak gerekirse ilave tetanoz immünoglobulini yapıyoruz. Ve hastaya en azından bir beş gün boyunca e, sabah akşam yara bölgesini antiseptik bir solüsyonla silmesini söylüyoruz. Yaklaşık da yedi ile onuncu günde de sütürleri alması için tekrar bize kontrole çağırıyoruz. Bu arada mümkün olduğunca o bölgeyi ıslatmamasını söylüyoruz. Eğer çok e, banyo yapması elzemse, hasta böyle bir isteği varsa da orayı drape dediğimiz cerrahi steril, şeffaf bantlarla kapatarak lokal olarak şu bölgeyi yine banyosunu yapabilir hastamız.